Bir yerde yarım saat oturduğu zaman sıkılan, ne yapacaklarını şaşıran bu insanlar uzun yıllardır aynı kabirde, aynı şekilde, aynı sessizlik içinde öylece yatıyorlar. Kabirlere gittiğiniz zaman bakın çok değişik bir sessizlik var orada. Çok değişik bir sessizlik. Acaba bu mevtalar gamsız, tasasız, kaygısız mıydı? Hayır, vallahi hayır. Hiçbiri gamsız, hiçbiri kaygısız değildi. Kabirdekilerin hepsi kıyamete kurulmuş bir saat, mahşere gerilmiş bir ok gibi, hepsi nefesini tutmuş, pür dikkat kesilmiş. Hepsi o anı, o tekrar dirilecekleri o anı bekliyorlar hocam. Kas katı hepsi. O ana yönelik dikkatlerinden, belki korkularından, belki heyecanlarından kas katı olmuşlar. Yüzleri, bakışları farklı farklı. Kiminin son tebessümü, kiminin son pişmanlığı, kiminin son gözyaşı donmuş. Dona kalmış yüzünde ve hepsi öylece, öylece bakıyorlar. Hepsinin yaşadığı ortak bir duygu var, pişmanlık. Ama her şey için geç olduklarının bilincinde olan bir pişmanlık. Allah bize amellerin salih olanını, ölümlerin hayırlısını nasip etsin inşallah. Gelecek ömrümüzü geçmiş ömrümüzden daha hayırlı kılsın İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Can kardeşlerim, hepimizin mutlak sonu olan ölüm, insanoğlunun en çok merak ettiği şeylerden biri. Hakkında çok spekülasyon olan ölüm, biz Müslümanlar için bize öğretildiği kadar kötü bir şey mi? Empoze edildiği kadar. Yani ölümden korkar mı bir Müslüman? Vallahi öldükten sonra nail olacağı nimeti görse şu dünyada bir saniye bile kalmak istemez bir Müslüman. Cenneti alaya varacağını bilse şu kirli dünyada bir saniye bile kalmak istemez bir Müslüman. Ölüm yok olup gitmek değil, toprağa düşen bir tane gibi yeniden bitmektir. Sonsuz bir ahirete uyanmak için bir bekleyiştir ölüm.
Yeni bir başlangıçtır. Ahirete, yani ölümden sonrasına iman, kardeşlerim, imanın şartlarından biridir. Olmazsa olmazı arasındadır. Bu bakımdan ölüm alemler arası bir geçiş, bir boyuttan başka bir boyuta yolculuk gibidir. Bir Müslüman bence ölümden değil de ölüme hazırsızlıktan, yani ölüme kadarki hayatının nasıl geçtiğinden daha çok endişe eder. Galiba bu yüzden korkar. Hani itikadım ne alemde? Namazlarımı kılabildim mi? Oruçlar tamam mı? Ahlakımı neye göre belirledim gibi sorularla meşgul olan Müslüman, bu ve buna benzer kriterler tamamsa gönül rahatlığıyla emanetleri teslim etmeye hazırdır. Böyle bir ölüm sonsuzluk, o sonsuz mutluluk alemine bir başlangıç olacağından ölüm korkulacak bir şey değildir. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilmiş olsalardı diyor ya Allah. Aslında biliyor musunuz? Ölümünüzün nasıl olacağı tamamen size bağlıdır hocam. Yani bu konuda direkt bağlayıcı bir ayet ve hadis-i şerif olmasa da yaşanmış hadiselerden bu sonuca varmak mümkündür. Bir çocuk fıtrat üzere doğar, sonra ana baba onu şekillendirir, gördüğü gibi yaşar, yaşadığının da hesabını verir. Dikkat edin, birçok müminin ölümü çoğunlukla güzel bir şekilde olmakta. Namazda, secde halindeyken, cihat meydanında, salih bir amel işlerken. Birçok güzel ölüm haberini duymuşsunuzdur. Kuluna çok merhametli olan Allah, kulunun ölümünün güzel olmasını istemesi hepimize doğru gelecek bir gerçektir. Bak bir hadis okuyacağım birazdan. Efendimiz bu konuda bize bir müjde verir gibi. Buyuruyor ki ölüm sizin bildiğiniz gibi değil. Lakin şöyledir.
Mümine ölüm hali gelince Allah'ın o kuldan hoşnutluğu, Allah'ın ikram ve ihsanı üzere müjdelenir. Bu müjde üzerine artık mümine ölüm gibi kendisini karşılayacak hallerden daha sevimli bir şey olamaz. O anda mümin Allah'a kavuşmayı arzu edip ister. Allah da mümin kuluna kavuşmayı sever. Allah'ın dostlarına korku yoktur. Müslüman aynı zamanda bu dünyada Allah'a dost olmaya çalışan insandır. Bu hedef, işte bu hedef bizi canlı tutar. Bakın bir ayet var. Diyor ki Yunus suresinin 62. ayeti. Açın gözünüzü diyor. Allah'ın dostları üzerine ne korku vardır ne de onlar mahzun olurlar. Ya korku istemiyorsan, mahzun olmak istemiyorsan Allah'a dost bir hayat yaşaman lazım. Ya Rabbi, ömrümüzü de ölümümüzü de hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sana layık bir kul olmak Allah'ım gayemizdir. Sen ki ya Rabbi mülkün sahibisin. Bütün kainatı idare eden, bütün canlılara can veren, ey bütün alemleri terbiyesi altında bulunduran yüce Rabbim. Bütün kainatın diliyle yarattığın tüm mahlukatın zerrelerinin sayısınca, adedince hamd edenlerin hamdleriyle sana hamdolsun. Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ya Rabbi, bizi yoktan var ettin. Allah'ım, alemlerin içinde bir alem olarak kapına geldik. Dünyevi meşgalemizi, nefsimizin isteklerini bir kenara koyup seni konuşuyoruz ya Rabbi. Kardeşlerim bir yandan çalışırken bir yandan seni konuşuyorum diye beni dinliyorlar ya Rabbi. Seni anlatıyorum diye. Bizi boş çevirme Allah'ım. Bizi, neslimizi kovulmuş şeytanın şerrinden koru. Ona götüren bütün yolları kapat ya Rabbi. Biz ümmeti Muhammed'i finalde sana ulaşan bütün yolların yolcusu eyle Allah'ım.
Ey kullarına yakın olan Rabbim, bizi kendine yakın kıl. Ey dualara icabet eden Rabbim, elimizi boş çevirme. Ey bütün yolları yaratan Allah'ım, bizi dosdoğru yol olan sırat-ı mustakimden ayırma. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ulaştır. Peygamberlerin, sıddıkların, salihlerin, alimlerin, şehitlerin ve sevdiklerinin yolundan ayırma. Gazaba uğramışların, delalete düşmüşlerin, azgın ve zalimlerin yoluna düşürme ya Rabbi. Ey imanın sahibi, ey kalplerdekini bilen, ey kalpleri istediği gibi evirip çeviren, halden hale koyan, ey kainatı idare eden, ey her zerreye hitap eden, ey her mahlukatın ihtiyacına cevap veren, ey her canlının rızkını veren, ey beynimizdeki damarlara hükmeden, ey küçücük mikroorganizmalarla devleri dize getiren, gözün görmediği küçücük zerrelerle kainatı dize getiren, ey kudreti sonsuz olan Rabbim, azabından affına, gazabından rızana, senin korkundan yine sana sığınıyoruz ya Rabbi. Sen yücelerden de yücesin. Seni layık olduğun şekilde methü sena edemiyoruz. Seni ne kadar övsek yine övemiyoruz. Sana layık bir şükürle şükredemiyoruz. Ancak biliyoruz ki sen kendini sena ettiğin gibi yücesin. Ya Rabbes semavati vel ard. Ey yerlerin ve göklerin Rabbi, bizi her türlü kötülükten, şirkten, riyadan, zulümden, küfürden, hatadan, isyandan, kovuculuktan, fitneden, beladan, görünür görünmez kazalardan, bilinir bilinmez her türlü şerlerden muhafaza et. Maddeye taparcasına dünyaya sarılmaktan, yaratılış gayemizi unutmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi Kur'an ile amel eden, Resulullah'ın izinde yürüyen bahtiyar kullarından eyle. Hayatımızı İslam'la güzelleştir. Dünyanın aldatıcı lezzetlerine kanmamıza izin verme ya Rabbi. Dünya ve ahirette kusurlarımızı yüzümüze vurma ya Rabbi. Bizi mahşerde rezil etme ya Rabbi. Hesabımızı kolaylaştır ya Rabbi. Defterimizi sağ elimize ver ya Rabbi. Bizi dünya ve ahiret iyilerinden eyle ya Rabbi. Eğriyle doğrunun ayrılacağı, bir kısım yüzlerin ağarıp bir kısım yüzlerin kararacağı mizanda yüzümüzü ak eyle ya Rabbi. Herkesin kendi grubunda toplanacağı o gün Resulullah'ın sancağının altında toplanmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.